Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma bize hoş geldiniz. Şu anda ben neredeyim? Bir etrafa lütfen bakar mısınız? Lütfen. Neredeyim ben? Evet, evet artık aletleri gördüğünüz için anlamışsınızdır birazcık. Evet, ben şu anda İstanbul Hupalupa'dayım. Evet, İstanbul'a gelmiştik biliyorsunuz. Seyahat videosu da çekmiştim hatta. Şu anda İstanbul'dayım. Ee, aletlere bineceğim elimden geldiği kadarıyla. Birazcık denge üzerinden gitmek istiyorum. O zaman geçelim. Bir tane daha tırmanma yerine gidiyoruz. Tırmanıyorum bugün. <laughs> Bugün dengeden gidiyorum arkadaşlar birazcık. Şimdi şöyle tırmanma yerleri var böyle düz bir zeminde. Tırmanma duvarı diye geçiyormuş. Şimdi onu yapacağım. Öyle.
Arkadaşlar A V M'nin kapanmasına neredeyse az kaldı, yani bir buçuk saat daha falan var. Ee, ben buradan bir tane daha yapacağım ondan sonra. Ondan sonra da çıkacağız. Ben bunu çok beğendim. En çok beğendim. Bu oldu. Elim parmağımı çok beğendim. Güzel oldu. O yüzden ben en çok bunu beğendim. Son zamanlarımı da bundan geçirerek devam ediyorum. Eğlence bize. Arkadaşlar ayrılıyorum. Arkadaşlar ben çıktım. Bayağı terledim şimdi. Bunu oynayacağız. Böyle annem ve ben bunu oynayacağız. Ee, ama bizim jet şey kartın içindeki şey bitmiş. Adını bilmiyorum artık. İçindeki jeton mudur şey bitti. O yüzden annem onu doldurmaya gitti. Ben de onu burada bekliyorum. Arkadaşlar çok terledim. Var ya aşırı terledim yani piştim.
Ama gerçekten tatile sonuna kadar hak ettiğimi düşünüyorum. Çünkü yazılılardan güzel notlar da alacağımı düşünüyorum. Zaten bayağı yoruldum yani yazılı haftasında. Bu benim için dinlenme tatili değil. Daha çok bu benim için yorulma tatili gibi değişik bir şey oldu. Öyle yani. Şimdi çok yoruldum. Birazcık nefes alırken birazcık yani şey alıyorum. Yoruldum. Şimdi annem geliyor. Öyle ikimiz oynayacağız. Arkadaşlar hileyle altı yediye annemi yendim. Ay pardon yedi altıya ben yediydim, annem altı oldu. Normal altı altıydı, hile yaptım. Ama durun şeyimi bir tebrik edeyim. Anneciğim tebrik ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ben kısa kolunu gidiyorum çünkü bayağı terledim. O yüzden vlogu artık burada kapatıyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Çok güzel videolar gelecek.